Merhaba Beşiktaş taraftarları. Kulübümüzle ilgili transfer haberleri var. Detaylara geçelim. Kulübümüz transfer çalışmalarında hız kesmiyor. Evet, Lyanco'nun transferi son dakikada yaşanan bir sakatlık nedeniyle iptal oldu ama endişelenmeyin, çünkü savunmamıza yeni bir takviye yapmak için odaklanmış durumdayız. Bu seferki isim Braga formasını giymiş olan bir stoper, önemli bir oyuncu. Uzun süredir listemizde ve sonunda yetenekli Brezilyalı savunmacı için yeni bir teklif yapacağımızı düşünüyoruz. Ama önce, eğer bu Beşiktaş Haberleri kanalında yeniyseniz, hemen abone olun ki Beşiktaş'ın son haberlerini kaçırmayın, aynı zamanda bu videoya beğeninizi bırakın, böylece YouTube size en güncel Kartal haberlerini sunmaya devam etsin. yirmi yedi yaşındaki ve etkileyici bir virgül doksan iki boyundaki Vitor Tormena, savunmada gerçek bir duvar ve aynı zamanda sağ bekte de oynamak için çok yönlü bir yeteneğe sahip. Geçen yıl Braga'da gösterdiği performansla, kırk maçta forma giydi, bir gol attı ve bir asist yapma başarısı gösterdi. Beşiktaş'ta, bu potansiyel transferle heyecanlıyız ve yakında Tormena'yı gururlu siyah-beyaz formamızda parlayacak şekilde görmeyi umuyoruz. Gelecek günleri heyecanla bekliyor ve bu transferin başarıyla sonuçlanması için dua ediyoruz. Ve siz, Kartal taraftarı, Vitor Tormena'nın bu potansiyel transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu haberi hakkında yorum yapalım ve unutmayın, bu videoya beğeninizi bırakın ki Beşiktaş'la ilgili olan her şeyden haberdar olun. Eğer hala kanala abone olmadıysanız, hemen şimdi abone olun, böylece Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir yeniliği kaçırmayın.